Sevgili dostlarım, bu videoda Variation of Parameters'ın temel elemanlarını göstereceğim. Yani bir formülizasyonunu göstereceğim, prosedürünü göstereceğim. Bir de Cramer's Rule göstereceğim ki bu lineer denklem sistemini çözmeye yarayan bir rule'du. <clears throat> Belki lineer <clears throat> cebir bilgilerinizden hatırlarsınız. Şimdi ilk önce çözmeye çalıştığımız denklemlerin bir general formunu yazalım. Bu second degree equation, yani neydi? Non-homogeneous solde with constant coefficients. Non-homogeneous solde with constant coefficients. Bunun general formu da y double prime artı ay prime artı by eşittir g of x şeklinde oluyordu. G of x'in aldığı belli kalıplar için bunu belirsiz katsayılar yöntemiyle çözmeyi görmüştük. İşte belirsiz katsayılar yöntemi nasıl oluyordu? Gx polinom fonksiyonları, üssel fonksiyonlar ve işte kosinüs ve sinüsün bazı birleşenlerinden oluşuyordu. Çarpım veya toplam durumunda. Ama buradaki Variation of Parameters metodu bu gx'i daha genel bir yapıda bize sunar. Yani sadece o formlarla kısıtlı kalmamış olacağız. Şimdi burada yine bir komple temel mantığımız aynı. Yine bizim bir complementary solution'ımız var. Hemen şuraya yazalım. Complementary solution. Ve bu complementary solution tabii ki buna karşılık gelen homojen denkleme karşılık gelen solution. Yani şu gx yerine 0 koyduğumuz zaman elde ettiğimiz solution. Ve buradaki solution'ımız da işte characteristic equation'dan geliyordu. Ve burada y eşittir c1 y1 artı c2 y2 diyorduk. Şimdi bu variation of parameters'ta particular solution'ın elde edilişi biraz tabii daha değişik şeye göre. Undetermined coefficients metoda göre. Buraya bir particular solution yazalım. Particular solution. Ve bu particular solution'da şöyle bir varsayımla işe başlayacağız. Diyeceğiz ki suppose that diyeceğiz. Y eşittir. Ya burada teorik bir ispat yapmayacağım. Bunun teorik altyapılarına girmeyeceğim. Sadece yani bu variation of parameters'ı aklınıza tutmanızı kolaylaştıracak bazı şeyler söyleyeceğim. Şimdi bu complementary solution'da C'lerin yerine U'ların geldiğini düşünün. Yani suppose Y eşittir U1 Y1 artı U2 Y2. Tabi bu U'lar C'ler gibi şeyler değil. Sabit sayılar değil. U'lar aslında fonksiyon. X'in fonksiyonları. Yani U1x ve U2x fonksiyonlarının olduğunu varsayıyoruz ve bunların y'lerle sum product'ının bir çözüm olduğunu varsayıyoruz. Yani bu tek değişkenli duruma benziyor aslında. Tek değişkenli ne yapıyorduk? Elimizde bir variation of neydi onun ismi ya?
Ha, reduction of method'da nasıl yapıyorduk? Bize bir y1 verildiği zaman şu dönüşümle y2'yi buluyorduk. Şimdi benzer bir biçimde ikinci dereceden denklemlerde de şöyle bir varsayımla, yani dönüşümümüzün particular solution'ımızın bu olduğunu varsayacağız. Şimdi burada biz bir linear system of equations yazıyoruz. Yazalım. Linear system of equations yazıyoruz. Şimdi bu linear system of equations şöyle oluyor. Şimdi ilk başta sadece bu u'ların türevlerini alıyoruz. Yani u1 prime y1 artı u2 prime y2 eşittir 0 diyoruz. Bu bizim birinci denklemimiz. Sonra y'lerin de türevlerini alıp gx'e eşitleyeceğiz. Bu da bizim ikinci denklemimiz olacak. U1 prime y1 prime artı u2 prime y2 prime eşittir gx. Ya tabii bunu Amerika'yı baştan keşfetmemize gerek olmadığı için, yani bunun teorik altyapısını göstermeyeceğimiz için bu lineer denklem sistemini ezbere bilmemiz gerekiyor. Şimdi bu lineer denklem sistemini nasıl çözeceğiz? Bu lineer denklem sistemini, önce şunu söyleyeyim. Bu lineer denklem sisteminin çözümünden ilk önce U1 prime ve U2 prime'ı bulacağız. Sonra bunların her ikisini de tek tek integrallerini alıp U1 ve U2'yi bulacağız. Bu U1 ve U2'yi bulduktan sonra şurada yerine koyup buradan Y particular'ı bulacağız. Yani şurası Y particular olacak. Ve sonrasında da bizim general solution'ımız her zaman olduğu gibi general solution'ımız Y eşittir Y complementary artı Y particular olmuş olacak. Yani Y complementary'miz şuradaydı. Şuna da yazalım Y complementary diye. Y particular'ımız da burada. İkisini birleştirdiğimiz zaman bizim denklemimizin çözümü olmuş olacak. Şimdi gelelim biz şu denklem sistemini nasıl çözüyoruz? Bu denklem sistemini tabii yani lise bilgilerinizle herhangi bir şekilde çözebilirsiniz. Yani şey yapabilirsiniz mesela. İşte taraf tarafa toplama yapabilirsiniz ya da birinden U1'i çekip öbürüne yerine koyabilirsiniz vesaire. Ama burada Cramer's Method diye bir metot vardı. Belki lineer denklem, lineer cebir bilgilerinizden hatırlarsınız. Burada Cramer's Method'ı bir hatırlatacağım. Şu ortaya yazalım. Cramer's Method.
Cramer ya da Cramer's Rule diyelim. Cramer's Rule. Ve Cramer's Rule da şöyleydi hatırlarsanız. Bizim şimdi şöyle yani çok basit bir lineer denklem sistemimiz olsun. Yani diyelim ki burada lineer denklem sistemimizi şu şekilde yazabiliriz. A11 Y1 artı A12 Y2 eşittir B1. Ya da bunlara Y demeyelim, X diyelim. Çünkü şu an başka bir şeyden bahsediyoruz. Yani x1 ile x2'nin değişkenler olduğunu, diğer her şeyin sabit constantlar olduğunu varsayalım. A21 x1 artı A22 x2 eşittir B2 olduğunu varsayalım. Ve bu denklem sistemini biz ortak çözmek istiyoruz. Şimdi burada işte taraf taraf toplamayla veya çarp şeyle birine çekip öbüründe yerine koymayla falan bu denklem sistemini çözebiliriz. Onlar zaten cepte. Ama burada yeni bir şey anlatacağız. Cramer's Rule'u anlatacağız. Şimdi Cramer's Rule'u anlatabilmemiz için ilk önce bu denklem sisteminin matris yazımını görelim. Bu denklem sistemini matriste nasıl yazıyorduk? Ha, şuna x vektörü diyorduk. Önce onu hatırlayalım. X vektörümüz x1 ve x2 değişkenlerinden oluşan iki boyutlu bir vektör olmuş oluyordu. Ve sonrasında şu değişkenlerin sol tarafındaki x'lerin katsayılar vektörünü a ile gösteriyorduk. Dolayısıyla a'mız a11, a12, a21 ve a22 oluyordu. Ve sağ taraf sabitini de b ile gösteriyorduk. B de dolayısıyla b1 ve b2 olacak. Şimdi Cramer's Rule bize ne diyor? Şimdi diyor ki abicim diyor sen bu denklem sistemini çözmek istiyorsan benim kuralımla diyor Cramer amcamız. İlk önce şu A'nın bir determinantını alacaksın diyor. Yani bu A'nın determinantı nasıl olur? Bunu zaten biliyoruz. A11 A22 artı A12 A21. İşte burada şeye geldiğimiz zaman, iş şu denklem sistemine geldiği zaman burası önemli. Şu determinantının yerini Wronskian alacak. Yani buradaki x vektörümüz U1 ve U2 olacak. U1 ve U2. A'ların yerini Y fonksiyonları alacak. Ama bu Y fonksiyonlarının ilk satırda Y fonksiyonlarından, ikinci satırda da bunların türevlerinden oluşan matris Wronskian matris oluyordu. Bunun determinantı da Wronskian olmuş oluyordu. Şimdi bunu zaten ileriki videolarımızda yapacağız. Bu videoda değil de ileriki videolarımızda yapacağız. Şimdi ilk önce bu Cramer's Rule'u bir hatırlatalım. Şimdi Cramer amca diyor ki eğer diyor sen burada x1'i bulmak istiyorsan diyor ben sana onun formülünü vereyim diyor. X1'i bulmak istiyor musun arkadaşım diyor. Güzel kardeşim, zeki kardeşim diyor. Sen bana x1'i bulmak istediğini söyle yeter ki diyor. Ben sana x1'in formülünü veririm, canın sağ olsun diyor. X1'i şöyle yazıyoruz. Şimdi x1'i bulmak için ne yapıyoruz? Şimdi şu x1'in katsayılarını Sağ taraf sabitleriyle yer değiştirdiğimiz bir A matrisi yazıyoruz. Yani dolayısıyla onun da determinantını alıyoruz. Yani nasıl olmuş olacak bu? A11, A21 yerine B1 ve B2 gelmiş olacak. B1, B2. Diğeri A12, A22 sabit olacak. Ve alt tarafta da A'nın determinantı. X1'in çözümü böyle. Şimdi peki ya x2? X2'nin çözümü nasıl? Yine aşağıda A gelecek. Bu sefer x2'nin katsayıları yerine sağ taraf sabitleri gelecek. Yani B'ler gelecek. Dolayısıyla yukarıdaki denklemimiz A11, A21, B1 ve B2 olmuş olacak. Ve aşağıda da yine A'nın determinantı gelmiş olacak. Bu şekilde Cramer's Rule'u uygulayabiliyorduk. Şimdi bu Cramer's Rule'u uyguladığımız basit bir soru çözelim. Yani bu çünkü ileride işimize yarayacak. Şu Y partiküllerimiz de şurada dursun. Tamam. Şimdi gelelim Cramer's Rule'u uyguladığımız basit soruya. Cramer's Rule'u uyguladığımız basit sorumuz şu şekilde. Sorunun size setup'ını da göstereyim. Şuraya da yazalım an example. Şurası. Bir dakika ya, ne oluyor buna? Şurası an example of Cramer's Rule. Cramer's Rule. Ya da an example for mu yazacaktık? Cramer's Rule ya da Cramer's Rule'u başta mı yazacaktık? Öyle yazalım. Cramer's Rule şuraya formulas yazalım. Formulas. Şuraya yine Cramer's Rule yazalım. Cramer's Rule. Bu sefer de an example yazalım. Evet. Şimdi dolayısıyla Cramer's Rule'un örneğini buraya açıklıyoruz. Diyelim şimdi bir tane denklem kuracağız. Eğer matematik öğretmeni falan olacaksanız böyle pratiklere de ihtiyacınız olabilir. İki tane tam sayı düşünelim. Mesela birinci sayımız 12, ikinci sayımız 5 olsun. Şimdi ben istiyorum ki bu iki çözümün bu olacağı bir denklem sistemi kurmak istiyorum. Tabi bunlar behind the scenes olan hikayeler. Yani burada mesela bu iki denklem, bu iki sayıyı topladığım zaman x1 artı x2 ne yapmış oldu? 12 5 daha 17. Peki bir de mesela x1'in 2 katından x2'nin 3 katını çıkartalım. Ne bulduk? X1'in 2 katı 24. x2'nin 3 katı 15. 24 eksi 15. Burada da 9 bulmuş olduk. Tabii şunları siz öğrenciye göstermediniz. Yani ben size gösterdim tabii, sizi çok sevdiğim için de. <laughs> Siz kendi öğrencilerinizi o kadar sevmeyebilirsiniz. Evet. Şimdi bu Cramer's Rule example'ımıza bakalım. Dolayısıyla burada yapacağımız iş. Şimdi Cramer's Rule formülünü uygulayacağız. İlk önce ne yapacağız? Bunu bir vektör formunda da yazalım. Yani ne olmuş olacak? Şuraya bir x vektörü diyebiliriz. Bu x1 ve x2 değişkenlerinden oluşan bir x vektörü. Burada A matrisi katsayılar matrisi. Yani x1'in katsayıları 1 ve 2. Isn't it? Ve x2'nin katsayıları da 1 ve eksi 3. Bunlardan oluşmuş oldu. Ve sağ taraf vektörü de 17'ye 9 olmuş olacak. Şuraya eksi yazmışlar. Onu hemen eşittir yapalım. Evet. Burada da 17 ve 9 olmuş oldu. Şimdi gelelim çözümümüze. İlk önce A'nın bir determinantını bulalım. 1, 2, 1 ve eksi 3. Dolayısıyla burada hemen cart'ın curt kuralımızı uygulayabiliriz. Cart'ın sonucu eksi 3. Curt'un sonucu da 1 kere 2 eksi 2. Ama onu çıkarıyorduk. Eksi 2. Cart'tan curt çıkardığımız zaman sonucumuz eksi 5. Peki burada x1'in değeri nedir? Paydaya yazıyoruz. Eksi 5. Paya yazıyoruz. Ne yazıyoruz paya? Hemen yazalım. Ne olacak şimdi? A'nın şu ilk satırı yerine ben x1'i bulmak istediğim için x1'in katsayılarının olduğu ilk satırının yerine bu sağ taraf sabitlerini koyarak yeni bir matris elde edeceğim ve onun determinantını alacağım. Yani buraya 17 ve 9 yazacağım. Burası da 1 ve eksi 3 olmuş olacak. Şimdi bu determinantı alalım. Yukarıdaki determinant ne olmuş oldu? 17 kere eksi 3 eksi 51. Şuraya yazalım. Eksi 51. Eksi 9 kere 1 kaç? Bilemediniz. 9. 51'den 9 çıkarttığım zaman yani eksi 51 eksi 9. X de eksi olduğu için toplam işlemi yapacağım ve önüne eksi koyacağım. 51 9 daha 60. Dolayısıyla sonucumuz eksi 60 oldu. Eksi 60 bölü 5. Peki eksi 60'ı 5'e böldüğümüzde ne buluruz? Eksi 60'ı 5'e bölmek ister miyiz? Tabii ki isteriz. Hemen yazalım 12. Ama zaten bizim başta bu behind the scenes dediğimiz arkadaşlarımız da 12 idi. Şuraya onu unutmadan yazalım. X1'imiz 12. X2'miz de 5'ti, öyle değil mi? Evet. Yani dolayısıyla bu Cramer amcanın kıçından uydurduğu kural <laughs> yani umarım kemikleri sızlamıyordur ama insan herkesi kendisi gibi bilir ya. Ben bir kural bulsam da benim arkamdan böyle bahsetseler gayet de aa ne güzel ha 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 falan derdim herhalde. Yani ruhumla tabii bu dünyayı takip edebiliyorsam, eğer ruhun ölümsüzlüğü gerçekse ondan sorun yoktur herhalde. Kramer amca da 3 aşağı 5 yukarı benim gibi hissediyor olabilir. Ondan sonra o benim gibi hissetmiyorsa da canım yani what can I do sometimes, isn't it? Evet. Şimdi herkese göre <laughs> Niye bu kadar uzadı içimde? Yani hiç konuşma bir türlü bitiremiyorum. Onun da nedenini de anlayamadım ama neyse. Ama bu sefer artık devam etmeyeceğim. Şimdi bu sefer ne yapıyoruz? X2, X2 olduğu için bu <laughs> second column'da devam ediyoruz. Ya sus artık arkadaşım ya. Allah Allah. İç konuşmam devam ediyor. Ona bir şey yapamadım. Dolayısıyla şuraya 17 ve 9'u koyalım. Peki bir ilk sütunumuz ne olacak? İlk sütunumuz 1 ve 2. O aynen kalacak. 1 ve 2. Şimdi burada cartın curt uyguladığım zaman 9 kere 1 9. Eksi 2 kere 17 kaç? Bilemediniz, 34. Ondan sonra bölü eksi 5. 9'dan 34 çıkardığım zaman kaç? Bildiniz. Eksi 25. Eksi 25'i 5'e böldüğüm zaman da aha da x2'nin cevabında 5 bulmuş olduk. Ve böylece Cramer amcanın kuralını burada uygulayıp Cramer'ın ruhunu şad etmiş olduk. X1'imiz 12, x2'miz de 5. Evet, bu Variation of Parameters Basics'ti. Yani bu Basics'e de buna question 0 diyeceğim. Bunu yeni buldum. <laughs> Basics anlattığım, soru çözmediğim question'lara question 0 diyeceğim. Bunu yeni keşfettim bugün. Ondan sonra hatta bunu da şöyle siz sevgili dostlarıma, güzel insanlara anlatayım. 0 biliyorsunuz matematikte hiçlik anlamını taşır. Yani bunu empirical bir evidence olarak kullandığımız zaman mesela ne kadar borcun var? Bakiyeniz 0 yazar ya. Hani borcun da yok, alacağın da yok. Hiçlik anlamını taşıyor, öyle değil mi? Dolayısıyla mesela gittin şeyden, nereden? Kuru yemişçiden mesela dedin ki kuru yemişçiye işte ben şey istiyorum. Ballı badem istiyorum. Ballı badem alabilir miyim? Ballı susamlı şeyler, pardon badem değil ya. Ballı susamlı fıstık. Çok severim ben onları. Migros'ta oluyor. Ondan sonra dedin gittin işte ballı susamlı fıstık almak istiyorum ben. Ondan sonra peki efendim ne kadar dediler. Sen de diyebilirsin ki o zaman 0 kilo. <laughs> Ben ballı susamlı fıstık yemem ki diyebilirsin mesela. Evet, dolayısıyla bu nereden bağlayacağız? Bu question 0 olduğu için sıfırıncı question, yani burada gerçek bir soru çözmüyoruz. Soruları çözebileceğimiz bir altyapı hazırlıyoruz. Sevgili dostlarım. Evet, böylece <laughs> bu güzel hikayeyle de bu videomuzu bitirmiş olduk. Bir sonraki iki videomda Variation of Parameters ile ilgili sorular çözmek üzere. Esen kalınız.